Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz? A yüz bir versus BİM atıştırmalıklarını deniyoruz arkadaşlar. Ama Öykü çok hasta. Bu halde videoya geldi. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizin için burada video çekiyor bu halde. Hazırsanız videomuz başlasın. Kaç veriyorsun?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu bir kola BİM'in olsa daha mantıklıymış aslında. Ama Öykü çok hasta. Öpebilir miyim iyileş? Öpeyim iyileş. Anladınız mı? Nasıl?
Çok da. Kanala abone unutmadık.
İlk o. Bu esniyor. Hasta esniyor. Bu halde bizim için gelmiş buraya ve bunları deneyecek. O zaman ne yapsınlar Öykü? Kanala abone olsunlar. Ve A yüz bir atıştırmalıklarıyla başlayalım mı?
Burada!
Şimdi ilk önce A yüz birden bir tane içecek mi deneyelim?
Burada! Burada!
Cips deneyelim.
Ha, burada.
A yüz birin Samba'sı bakalım nasılmış. Sevenler yoruma yazsın.
Seviyorum ben.
Gel deneyelim. Çok merak ettim bu arada.
Seviyorum.
Bakalım hangisinin cipsi daha güzel. Bir buradan cips, bir buradan cips açacağız. Dene bakalım.
Seviyorum.
Kokusu aynı Doritos'a benziyor bu arada. Yani Doritos'a o kadar para vereceğinize A yüz birden şunu alabilirsiniz. Aynen.
Ha?
Doritos mu?
Dört.
Güzel mi? Güzel gerçekten. Oha. Beğendin mi? on üzerinden kaç veriyorsun?
Dört.
dört mü?
Dört.
Ben on üzerinden gerçekten dokuz veriyorum. Mükemmel ötesi değil ama dokuz yani. Güzel. Doritos'a çok yakın. Bir tık Doritos'un altında. O yüzden bir puan kırdım. Ama lezzetli. Siz kaç puan veriyorsunuz? Şimdi sırada BİM'in cipsi var.
On.
Denemeyelim mi?
Sayı onu. Bu da benim olur, bu da benim olur.
Tamam, bu taraf onun, bu taraf benim. Öyle olmaz ama ikisini de yiyip ikisine de puan vermemiz lazım. Hepsini tek tek puanlayacağız arkadaşlar.
Bu da yap yemek.
Bu taraf benim o zaman ama birbirimize birer tane verir miyiz?
Anne bir tane süt var.
Süt tamam al.
A few moments later.
Ve sırada patito patates cipsi. Buna yakın cips BİM'de sanırım böyle baharatlı falan ben göremedim. Varsa yorumlara yazın. Böyle patates cipsi aldım. Bunu da şimdi Lay's'e göre kıyaslayacağım. Çünkü Lay's'in aynısı, bakar mısınız? Bakalım Lay's'e benziyor mu lezzeti? Abi nasıl bu kadar kopyaladınız ya? Aynısını yapmışlar.
Ha,
Beğenmedin mi? Kaç puan veriyorsun?
bu ve bu ve bu çok da on.
on mu? on üzerinden on mu?
On. On.
Ben de on üzerinden on veriyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu Doritos'a o kadar yakın değildi ama bu yemin ediyorum Lay's'in kopyası. Almışlar birebir, baharatını nasıl kopyaladınız ya? Tarif çalmışlar resmen arkadaşlar. Siz bunu denediyseniz yorumlara yazın. Beğendiniz ve puanınız kaç? Benim puanım da on üzerinden on ve gerçekten Lay's'e en yakın cips bu. Ve ilk bölümü BİM kazandı arkadaşlar. Alkışlıyoruz BİM'i.
Ve A yüz birin sütü markasına bakalım hemen. Yine A yüz birin kendi markalarından bir şah süt.
Anne.
Bakalım nasıl?
Anne. Okulda bana da şu gofretten verdi.
Efendim aşkım? Gerçekten mi?
Aa, gerçekten
Öykü okuldan geldi bu arada ve hasta birazcık, geçmiş olsunuzu yorumlarda alırız arkadaşlar. İlk sen bakacaksın tadına, ilk sen bak.
çok güzel.
Kaç veriyorsun?
Oh.
Yine mi on verdin?
Dino.
on üzerinden on verdi arkadaşlar. Bakalım ben kaç puan alacağım.
Tane vereceğim ben işte.
Güzel. Keşke bunu da içip öyle puan versem ama önce vermem gerekiyor sanırım. on üzerinden dokuz veriyorum. Böyle muhteşem bir süt değil ama kötü bir süt de değil. İçebilirsiniz yani, gidip böyle pahalı markalardan alacağınıza yine başarılı bir süt. Ben sevdim. Sen bunu içebilirsin. Şimdi geldik BİM'in Dost marka sütlerine. Bir tanesini açalım. Biri de şurada kalsın. Bakalım buna göre lezzeti nasıl? Ve içtiğimiz diğer markaların daha pahalı sütlere kıyasla.
Dört.
Beğenmedin mi? Bu daha mı güzel? Aynı anda içeceğim ben. Bir dakika. Kaç puan veriyorsun?
Dört. Üç.
üç verdi.
Hı.
Evet, bu daha güzelmiş. on üzerinden dokuz vermiştim buna. Buna da yine çok kötü değil ama gerçekten onun tadı daha güzel diyerekten on üzerinden sekiz veriyorum. Ve sütlerde de A yüz bir kazandı arkadaşlar. Alkış. Durum bir bir oldu. Devam ediyoruz. Bakalım hangisi kazanacak, ben çok merak ediyorum. Şimdi A yüz birden ne deneyelim? Birinde bir kola, birinde Le Cola, Danino'larımız var.
Annem, anne, anne.
Birinde Dostino, birinde Milkino. Nasıl buldunuz bu isimleri? Bunlar ne kadar çakma isimler. Hadi gel Milkino deneyelim. Sıra Milkino'da arkadaşlar. Bilenler hemen yorumlara yazsın. Lezzetli mi? Ve şöyle bir tanesini açıyorum.
Bu kaç numara? Bu hangi harf?
Bu hangi harf? L.
Y.
L gibi bak, L'ye benzettim. L yaptı.
Ver.
Leyla'nın L'si. İzleyen Leyla diye isimli arkadaşlarımız vardır. Sizin baş harfinizi yaptık.
Yedim, onu yedim, onu yedim.
yedi de yaptık. Evet, yediye de benzedi. Bu kız okula gidiyor ya, her şeyi öğrenmiş arkadaşlar. Şimdi sırada bakalım. Bunu da Danino ile kıyaslayalım, tamam mı? Danino hep yediğim bir şey zaten.
Bu, onu nereden aldı?
Ben Milkino'muzu deniyorum.
Onu nereden aldı?
Marketten.
Dört bin.
Beğendin mi?
Dört bin.
dört mü veriyorsun?
Dört bin.
dört bin diye bir puan yok. ona kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on bir yok. ona kadar. Kaç veriyorsun?
Sekiz.
sekiz mi? sekiz puan aldı arkadaşlar Öykü'den. Ben de dokuz puan veriyorum çünkü Danino'ya benziyor. Ve A yüz biri puanladık. Öykücüm beğendi ama çok beğenmedi sanırım. Şimdi geldik Dostino'ya. Dostino diye bir ismi kim buldu? Nasıl buldunuz Dostino? Güzel aslında ya. Güzel aslında. Deniyoruz. O pembeydi bakın. İçi de pembeydi. Bu bembeyaz. Bence bunun tadını beğenmeyeceğiz gibi geldi bana ama yemeden bilemem. Bunu son kez deneyeyim. A yüz bir bu konuda gerçekten başarılı. Danino alacaksanız oradan alın ama yine de şunu da bir deneyeyim öyle. Tekrar söyleyeceğim.
Ben bakayım.
Beğenmeyeceksin ama.
Bu da güzel.
Gerçekten mi? Ama Danino'ya benzemiyor diye ben beğenmedim. Alıştığım lezzetin dışında yani.
Bu on.
on mu?
On.
on mu verdin?
On.
Ben yedi veriyorum. Ve kazanan A yüz bir oluyor arkadaşlar. Çünkü ben hiç beğenmedim bunu. Öykü niye bu kadar beğendi ben anlamadım. Kazananımız A yüz bir. Devam ediyoruz. Ve A yüz birden sırada Fanta'mız var. Bir portakal. Le portakal. Bir portakal diyenler yorumlara yazsın. Le portakal diyenler de yorumlara yazsın. Tüm yorumlarınızı okuyacağım. Öykü çok hasta ya. Yarın bence hastaneye gidelim. Gittik aslında ama yine gidelim. Ama serum taktırmaya da kıyamıyorum. Ne yaparsam iyileşir. Öksürüğü geçmiyor arkadaşlar. Anneler izliyorsa yorumlara yazsın. Öksürüğünü nasıl geçirebilirim? Şimdi hazır mısın? Bir portakal deniyoruz. Asidi gayet güzel. Hmm. Dene bakalım. Hastaya bebek gibi bakıyorum ben ona. Nasıl?
Biraz büyük acıdı ama
Kaç puan veriyorsun? Sevmedi sanırım.
şunlardan diyeyim acıdı ama
Ben de bakayım. Kaç puan?
on. Dene on.
Ama tam puan. Beğendin mi?
Ya, ya da on demeyeyim. Sekiz.
Aynı. Fanta'nın aynısı ama Fanta kadar asitli değil. Fanta kadar bu daha şekerli. Yani Fanta'dan daha şekerli. Ama yakın, gerçekten yine kopyalamışlar. Benim puanım sekiz puan veriyorum ben de. Öyküyle aynı puan veriyorum. Çünkü on diyecek kadar güzel değil arkadaşlar. Kapanmıyor arkadaşlar. Bozuldu kapağı. Kapağını da bozuk yapmışlar. İyi ki sekiz vermişiz. Tamam, sekiz puan. A yüz birdeki Fanta'mız sekiz puan aldı. Geldik Le Portakalımız, yani BİM'in Fanta'sına. Hazır mısın?
Anne ben fanta çok seviyorum baba.
Açacağım. Açıyorum. Sanki daha asitli gibi. Bakalım. Bunu da dene. En çok hangisini beğeneceksin?
Bunun şeyi uzun, bunun şeyi kısa.
Evet. Bu sanki evet, bu daha ince. Daha ince, daha farklı yapmışlar kutusunu. Dene. Bayağı içti bu sefer, sevdin sanırım. Kaç puan?
Anne on bir, on bir, on bir.
on bir. on bir dediğine göre biz on puan olarak alalım. Bunu daha çok beğenmiş anlaşılan. Ben de bakacağım şimdi. Niye on puan verdiğini anlayacağız. Hiç asidi yok.
Güzel.
Hayır. Asit sıfır, bu o yüzden sevmiş arkadaşlar.
Çok güzel. Ben
Portakal suyu gibi, Fanta değil bu. Yani asidi var ama asidi hiç yok. Var ama yok yani. O yüzden benim puanım beş ve evet, asidi daha az.
biraz var.
O yüzden kazanan A yüz bir. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. üç bir A yüz bir önde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve sırada bu sefer ben seçebilir miyim? Artık şu bir kolayı ve Le kolayı bir karşılaştırmak istiyorum. A yüz birin bir kolası arkadaşlar. Bu bir kola BİM'in olsa daha mantıklıymış aslında ama niye A yüz bir bir kola yapmış da BİM Le kola yapmış anlamadım. Bir kolayla devam ediyoruz. Bakalım asit durumunu da karşılaştıracağım bu arada. Yani asidi azsa asitsiz bir kola içmek istemiyorum. Ona puan vermem. Sen kolayı zaten çok seviyorsun.
Anne dur seçeceğim.
Gel bakalım kolanın tadına bak. Kolaları seviyorsun. Bakalım güzel bir kola mı?
Ee, ben bunu seveyim.
Sevmedin mi? Deneyeceğiz onu da. Buna puanın kaç?
Bu ne? Üç.
üç mü? Kötü puan verdi.
Üç de.
Hiç güzel değil mi? Ben korktum şu an denemeye. Çünkü üç puan verdiğine göre bu demek ki çok kötü bir şey. Kola gibi değil.
Ben de sevdim.
Kola değil bu. Benim de puanım üç. Yani A yüz bir, yani hayal kırıklığına uğrattın bizi ya.
Bu biraz şekerli yani.
Fanta'da A yüz bir gelmişti. Daha asitli.
Biraz şekerli bu.
Fanta'yı yapabilmişsin. Evet, çok şekerli. Bakalım BİM nasıl kola yapmış. Aşkım ya. İyileş artık lütfen.
Ben bunu seviyorum ben.
İlk sen dene.
Bu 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 kısa.
Evet, bu daha uzun, daha çok yemek yemiş herhalde. Nasıl?
Çok da.
Kaç puan?
Sekiz.
sekiz puan verdi arkadaşlar. Bakalım. Ben beğeneceğim bile kolayı. İsmi de güzel bu arada. Vallahi daha asitli. Daha asitli ve daha kola gibi. Ben de sekiz puan veriyorum. Ve üç iki BİM A yüz bire yaklaşıyor arkadaşlar. BİM iki, A yüz bir üç puan. Devam ediyoruz. Ve sırada çikolatamız var. Buradan bir çikolata. Yine rol. Rol. A yüz birin X rol. Buranın X large. Niye birbirinize bu kadar özeniyorsunuz abi? Niye ya? Rakipsiniz. Ama Öykü çok hasta. Öpebilir miyim? İyileş. Öpeyim, iyileş. Siz de bir öpücük kondurun ve geçmiş olsun diyeyim, bir an önce iyileşsin. Niye bu kadar birbirleriyle aynı yapmışlar her yeri?
Ama.
X X, X roll, X large. Deneyelim. İlk önce A yüz bir ile başlıyoruz. Hazır mısın? Çikolata severiz. Çikolatalı gofrete benzetmeye çalışmışlar. Bunu da onunla karşılaştıracağım o yüzden. Bak tadına. Beğenecek misin? Küçücük ısırabilirsin.
Aa.
Büyük mü ısıracaksın? Sevdin mi?
Hmm.
Güzel. Beğendim. on puan sen?
O kötü. Şu kötüdür.
Diğerini denemedik daha. Deneyelim öyle ona puanı.
O kötüdür.
Buna kaç puan?
Aa, bu küçük pate. Bu buzun şeker.
Aa, bu daha uzun, bu daha küçük. O çok yemek yemiş. Ben on puan veriyorum. Sen kaç puan veriyorsun A yüz bire?
Ben bunu hiç bağlamıyorum çünkü bu uzun.
<laughs> Bunu sevmedin mi? Ama çok güzel dedi.
Ama uzun.
Buna kaç puan veriyorsun?
Sekiz.
sekiz puan verdi. on sekiz puan aldı.
Ya da, ya da üç sekiz.
üç mü vereceksin?
Üç sekiz.
Beğenmedi sanırım. Bunu görünce, bunu uzun boylu görünce ondan vazgeçti.
Üç sekiz.
üç sekiz diye bir rakam yok.
Üç sekiz de var bende.
Ortasını sayalım, beş diyelim. Ben on vermiştim.
Bence ortası.
Ve BİM'in çikolatası. İlk, ilk ben bakayım ha.
Ya.
Hangisi daha güzel onu söyle yiyince.
Hmm.
Five minutes later.
Bu mu daha güzel? Gerçekten mi? Kaç puan veriyorsun?
Dokuz.
dokuz puan aldı. O benden on almıştı. Öykü'den beş puan aldı. on beş puan. Bakalım bu onu geçebilecek mi?
Anne koy, anne bir şey soracağım. Dur. Sen ne miyim onu? Ama
Beğendim. on puan veriyorum.
ben kulağına
BİM önünde arkadaşlar. üç üç.
Ya, oh yeah, yeah, oh yeah.
Anladınız mı? Sakın duymayın. Duyduysanız da silin hafızalarınızdan. Ve şu anda beraberler arkadaşlar. Bu üç, bu üç. Devam ediyoruz. Bakalım hangisi kazanacak. Gayet şu an berabere gidiyor. Bir on iki kötü oluyor, bir on iki kötü oluyor falan. Eşit gidiyorlar bence. Sırada A yüz birin X-Roll gofreti ve Centro diye BİM'in kendi markasının gofreti. Karşılaştıracağız. Bakalım hangisini beğeneceğiz. Sırada X-Roll gofretimiz var. Açıyoruz. Denediniz mi daha önce, yorumlara yazın. Bu arada sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Tüm yorumlarınızı okuyup kalpliyorum.
Anne ben bunu çok seviyorum ya.
Bu videoya en az yirmi bin like gelirse bu videonun serisinin devamı gelir. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Şimdi gofretlerimizi deneyip puanlayalım. Dene bakalım, beğenecek misin?
Ama hepsi bir...
Sen bunu dene. Bence aynısını deneyelim.
Ya aynısını aynısını sevmiyorum ben.
Bir deneyelim. Güzel. Güzel. Ben on puan veriyorum. Sen?
Ben de seninkinden bakayım.
Ben ona on puan veriyorum.
Hı?
Ama bu da güzel. Hangisi daha güzel sence?
O daha güzelse.
Bence çilekli daha güzel. Buna ben dokuz veriyorum. Buna on veriyorum. A yüz bire on, BİM'e dokuz. Sen?
Dört.
Buna kaç veriyorsun?
Dört.
dört mü?
Dört.
Bu ne?
Bir.
Kaç?
Ya da buna bir, buna dört.
O zaman A yüz bir yeniyor. bin veriyor. En yüksek puan verdiği için biz on olarak sayıyoruz onu. Ve A yüz bir önde arkadaşlar yine. dört üç devam ediyoruz. Ve sırada ice tea'lerimiz, yani soğuk çaylarımız var. Hazır mısın? Sen soğuk çay seviyorsun. Çay seversin. Bir ice tea ve Teton Ice Tea. Sence hangisi güzeldir?
Bence kapısı verdi.
Bence bu güzeldir. Bence hadi içelim.
Değiştirelim.
Ben A yüz birinkini deneyeceğim ilk.
Anne açamıyorum ben.
Bence bunu deneyelim.
Ya.
Tamam, ilk A yüz biri deneyecek.
Bunda neden paket var? Noktacıkları yok bunun.
Bakayım.
Hiç noktacıkları yok anne.
Ben de beğenmedim. Ama hangisi daha iyi? Bir dakika. Ne güzel işte.
Çok güzel.
Çok güzel. Bence de bu güzel. Ben buna on veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Ben o veriyorum.
on puanla tabii ki buna düşük vereceğimiz için A yüz bir yendi bile. Ben buna üç puan veriyorum. Sen?
Ben de üç.
Ben de üç veriyorum ve altı puan aldı. A yüz bir yirmi puan aldı. beş oldu A yüz bir arkadaşlar. A yüz bir mi yenecek sizce, yorumlara yazın. beş üç devam ediyoruz. Ve Öyküşüm hasta olduğu için daha da uzatmayarak son olarak Wins A yüz birin çikolatası, bu onu BİM'in çikolatasını deneyip bitiriyoruz arkadaşlar. Bunları da deneyeceğiz. Gel bakalım. Sence hangisi daha güzeldir? Tahmin edin hangisi daha güzel? Sizce hangisine daha yüksek puan vereceğiz?
Beyaz olan bence.
Bence de beyaz olan daha güzel görünüyor. Sanırım A yüz bir daha başarılı bu işte arkadaşlar. Ve açıyorum. Bu arada fiyat olarak da karşılaştırma yapayım size. Tek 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 fiyatlarını söylemedim. Ama bulabildiklerimi videoda editle koyacağım fiyatlarını.
Oha! Oha!
Çok güzel görünüyor. A yüz bir BİM'den daha pahalı. Bir tık daha pahalı.
Güzel.
Güzel.
Ve sırada bu var arkadaşlar. Açalım bakalım. Bunun ben kabını çok beğendim. Böyle bir havalı yapmışlar. Bakar mısın? Karton kutuda falan. Şimdi bunu deniyoruz. Kaç puan verdin çikolataya? Ben sekiz veriyorum.
Ben de on.
on. on sekiz puan aldı A yüz bir. Şimdi geldik BİM'in çikolatasına.
Birazdan dört diyeceğim yani.
BİM'in çikolatasının fındıkları ve sanki bakın.
Anne birazdan hiçbir şey boyamayacağım.
BİM'inki bu, A yüz birinki bu.
Anne birazdan hiçbir şey boyamayacağım. Dört diyeceğim ben.
Mm-mm. A yüz birinki daha güzel. Sen de bak. Bu mu güzel, bu mu söyle. Bunun tadına bak.
<clears throat> Bilmiyorum.
Sevmedin mi? Kaç puan? Ben de arkadaşlar beğenmedim. Benim de puanım iki. Ve yine kazanan A yüz bir oldu. A yüz bir altı, BİM üç, A yüz bir yendi resmen. Dediğim gibi A yüz bir zaten fiyat olarak ve kalite olarak bence bir tık daha üstte benim düşüncem. Sizin düşünceniz nasıl yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım. Ama bugünün kazananı A yüz bir oldu.
Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmadık. Videoyu çok sevdik. Sizi severek.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da sizi bekliyorum. Öyküşküm'ün videoları izleniyor ama abone olmuyorsunuz. Küseceğiz gerçekten. Artık üç yüz bin olsun istiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Öyküş gitti bile. Hoşçakalın.